Selam, selamlar arkadaşlar.
Başlat. Bakalım ne yapacaksın?
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizler de gördüğünüz gibi yine C S G O oynuyoruz. Ee, yanımda bugün iki kişi var. Kendinizi tanıtın beyler.
Ben Efe işte.
Kerem bende.
Tamam, ben bunu seçiyorum. Bu arada şey, e, müzik de girsin.
Oğlum çok hızlıyız.
Kanka.
Amaç herhalde o kanka yani.
Evet. Speed S M G.
<laughs> Yok yok takımlıymış.
E bir saniye ben sıkıntı oldu. Neyse artık. Aa! Arkadaşlar bu arada böyle videoların da gel- daha gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Aha geldi, çıktı çıktı çıktı.
<laughs> Ya hayır hayır ya son anda ya.
Abi ben üzerinden geçtim ya.
Seç Efe, güzel bir şey seç.
Ben bir şey seçeceğim, bekle.
Knife Arena gibi bir şey vardı. O çok
Abi art gibi bir şeye gitti. Art gibi bir şey. Bu ne? Parkura gitti ya.
Mario Says.
Ha şey, Mario serisi evet. Ben şuraya geçeceğim. <laughs> Gerizekalı.
Ne yapacağız şimdi burada?
Kanka bir şey gösterecek, ona basacaksın.
Dur.
Yeşil veya kırmızı da gösterebilir. Arkadaşlar bu arada yeni klavyem geldi. Hayırlı olsun oğlum.
Allah.
Evet, başlıyor.
Kanka E'ye basıyoruz değil mi?
Ya. Evet.
İnşallah doğrudur çünkü müzikleri şey, ben tüm sesleri kapattım.
Ne? Ya hayır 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 hayır.
<laughs> Ay
Basamadım.
<laughs>
ben de basamadım lan.
Bastım lan.
Kankacığım yeşil gösterdiğinde basmayacağım. Dur ben sesi biraz açayım.
Ha öyle mi?
Evet.
Ben bas ben basmadım, beni otomatik düşürdü.
Müzikte inşallah telif yemem. Ah.
Şey, para kazanmak çıkmadı.
Gel lan buraya. Ap Allah.
Ya son anda ya.
<laughs> Bir saniye.
Güzel bir şey seç bari.
Bu zor şeyi seçtim ben, bunu biliyorum.
Eee Pirate Gun. Beyler yukarıdan bir şey geliyor bu arada.
Topçukla ana.
<laughs> Aa!
Kanka çok zor. Çok zor, çok zor. Çok zor.
Lazer falan var.
Ö! Hadi bak.
Ben yine bir seçeyim de. Ah, çıktı, çıktı, çıktı.
Hani heh.
Bana gelecek o. Ya. Kim gitti?
Ya
Sen kim gitti?
Efe gitti. Aa, bu müzik kapatılmıyor mu ya?
Kanka ya Allah yapacak bir şey. Ah, ha kapansın. Bu ne? Aha, gelin bakayım.
Neredesiniz?
Herkes herkes farklı adada.
What? Ama sizin aynı takımda olmanız biraz kötü.
Kral.
Ben geleyim istiyorsan senin takıma.
Yok. Arkadaşlar bu arada...
Ben o videoda diye şey yaptım.
Aha.
Ah be! Bak yine aynı şey oldu. Şey arkadaşlar bu arada klavye, mouse'un falan filan Inter Milan <laughs> hakkında bölümde bulabilirsiniz. Ay B'ye basıyordum lan. Niye ben bu kadar rekabetçiye alışmışım? Burada.
Bu.
<laughs> Burada dedim, burada çıktı.
Dedim.
Ne?
Ha,
Ne?
Aa.
Gördüm.
gittim, gittim, gittim.
Gördüm bak.
Bir dakika, benim sevdiğim vardı burada bir tane.
Bir şey diyeceğim.
Nerede o?
Üçümüz de aynı takıma geçelim bence derken şey yapman lazım. M P alttan tire altı balance sıfır yapman lazım.
Ee, dur.
Ama o zaman bazı şeyler diye oynayamayız bu arada.
Şu.
Lan aşağı yaparken, bunny yaparken açtım ya.
Ben bunun taktiğini biliyorum. <laughs>
Ya abi nasıl bana geliyor sadece?
Şu şey var ya, bir şey atıyor.
Biliyorum. Tek bana geliyor.
üç dört saniyede bir.
Kanka siz seçin ya Allah.
Aha.
Ya oha ya vallahi ben bunu da alamam ki. Efe ile ikiniz de bana saldırdığınız için biraz...
Ama Efe de beni öldürdü.
Hayır ya. Ben de Kerim'e alırım.
Beni öldürdü. Sen.
Ah, ya aldı ya.
Aha düştü. Nerede?
Aldı ya diyorum.
Yavaşsınız bu arada.
Ah.
O zaman size bir tane ben şunu açayım.
Ne seçeceğim? Ay ya abi ya bunny mi açtın?
Oo, bu ne oğlum, geçilmiyor. Hah. Tamam, başladı başladı. Aa, canımız gidiyor burada olunca.
O ne? Niye orada öldü? Arkadaşlar biz hemen geri geliyoruz.
Eee ne oldu? Beyler ne oldu?
Tamam tamam.
Neyse. Arkadaşlar yeniden geldik. Aa, dur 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 dur.
Düştü.
Ne? Ha, tamam. <laughs>
Ya.
Kattı nerede lan? Aa git.
Ha, sevdim ben bunu. Dur ben bunu seçeceğim.
Hayda. Yok, birbirimize vuramıyorduk. Burada Allah, nereden vurdun? Gördüm.
Aa!
bir yedi. Bıçakla bıçakla.
Hayır.
Aa!
Göremedim arkamda. Şerefsizler.
Böyle.
<laughs>
Hemen ben yeniden alayım.
kırk saniye geçtiğinde otomatik kendisi seçiyor. Aha düştü. Hıh. Alamadım, içimden geçti.
<laughs> İçimden geçerim ha.
Güzel.
Mantar içimden geçti. Ha biliyorum.
Ya renk nerede gözükecek?
E bu?
Nerede? Renk nerede gözükecek? Bir saniye. Ha tamam tamam gözüküyor.
Turuncu. Okey okey okey. Her yerde gözüküyor, okey.
Ulan zıplayabiliyoruz.
Ay, <laughs> gidiyorum.
Aa ya o da sarıydı. O da sarıydı.
Harbiden ay dur. Yürü git, yürü git. Ben seni bloklayamıyor mu?
Aynen o da sarıydı.
<laughs> Gel.
Bunun iki farklı sarı var.
Ya oğlum bu ne ya?
Oğlum. Ya benim de kilim gitti.
Bayağı hızlanıyor bu arada.
kırk saniye geçtiğinde şu ortada savaşıyoruz ya. Heh.
Ya amınıza koyayım sizin.
<laughs> Ya dur. Ya vuramadım, vuramadım.
Üü, kral.
Ne kral oğlum, benim takımdan.
Bana ne ya?
Zekalı.
Tamam.
<laughs>
Keşke Spectre oynayabilse.
Burada.
Spectre.
Aha.
Aha. Mantar. Gel ya.
Efan gitti.
Merhaba. İyi.
Bu. Sniper.
Ya iki kişi olunca çok ben vuramam ki burada.
İşte az önce de aynı şey oldu ya.
Sen videodasın ama.
<laughs> Ne yapayım?
Aa dur. Ben doğamadım. Ben doğamadım bir saniye.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Efe al hadi. Alırsın. Kaçıyor mantar.
Orospu çocuğu nasıl kaçıyor ya?
The new guy go easy. He. Ya.
Yine mi bu ya?
Aynı yerde doğmuyoruz değil mi?
Hayır.
Orospu Efan.
<laughs>
<laughs> Ben senin yanına gelebilirmişim gerçi buradan. Kim yemek yiyor lan?
Efe sana geçtim ben. Ben.
Kerem yiyor herhalde.
Ya.
Sesi çok mu geliyor?
Evet.
Seç bakalım.
Lan nerede?
King of the Hill.
Aa seçmiş lan.
Oğlum mouse sensi mi arttı?
Seçmiş. Efe çok oldu seçeli. King of the Hill. Aa gördüm.
Dur.
Ee. Hayır. Efan ölmemiş.
Kanka yeniden doluyor.
Dur ben de ölmedim. Aynen.
Ya oha lan, ikiniz niye oraya geçtiniz?
Herhalde en çok kill alan takım.
Hayır.
Saniye sonra Helal.
Ya oğlum takım mı var? Aa. Takım mı
Hayır hayır, kırmızı takım ve mavi takım var. En çok kill alan kazanıyor. Ay.
C T
<laughs>
C T kazandı.
Neyse. Full ben kazanıyorum lan. Başın mallarını. Mumunu.
Biz iki iki sen daha fazla kill alıyorsun.
Efan yarrak alırsın Efan sen. Amına koyayım Efan al.
Aldım. <laughs> Şimdi indireceğim dur.
Sniper tam.
Abi. Ya selam canım.
Bak. Ol indirdim.
Selam canım. Ben
Ne bitti ya?
biz yeniden gelip geliyoruz abi. Yeniden gelip geliyoruz. Arkadaşlar biz yeniden <laughs> geldik.
Easy bir sıfır. Easy bir sıfır.
Biz yeniden geldik arkadaşlar.
Nerede? Ha. Efe arkanda. Yine bu aldı ya.
Efan al. Lan. Neyse.
Hexagon Heat. Ya bu mu ya?
İbne. İbne trash seni.
Var. Üç tane sarı var, üç tane.
Bu. Evet, tamam.
Bum be yaragı.
Son anda zıpladı ha.
<laughs> Nerede? Ha, tamam.
Efan'ı bloklarsak aslında.
<laughs>
Oo ne?
Eh! İkiniz de geride geldi.
Ne güzel, ne güzel blokladım ya.
<laughs>
Hayır ben bug oldu sandım.
<clears throat>
Kırmızı kaldı. Arkadaşlar bu videodan sonra
Üç kere kırmızı kaldı lan arda arda.
Yok bazen öyle oluyor.
Minecraft videosu gelecek. Ne? Üzerinden geçti.
Arda arda oluyor.
Arkadaşlar bu videodan sonra Minecraft videosu gelecek.
<laughs>
Minecraft videosu gelecek arkadaşlar. Ama ne lan?
Aa bu ne ya?
Bu ne ya?
Bize mi saldırıyor anlamadım.
Ha kaçacağız.
Ay. Lan gelme gelme.
Ah!
<laughs>
Ya fokus atıyor bu. <laughs>
Kazandım.
Fokus atıyor.
Ananı!
Efe Efe.
Arkamda!
Efe.
<laughs>
<laughs>
Aa, hayır.
hayır. Evet, tamam.
Ödüm patladı.
Efe, Efe,
<laughs>
Efe, Efe'ne doğru gitseydik. Efe'ne doğru gitseydim var ya.
Keşke.
Nerede? Ah, ah, alamadım. İçimden geçti. Sky Platform Sinsiyon.
Al ya.
Ben seçmedim bu arada bunu.
Aha. Efe gel yeşile gel yeşile. Yeşile gel. kırk saniye olunca otomatik seçiyor kanka. kırk saniye olunca otomatik seçiyor.
Ne olacak şimdi?
Maviye gitti. Maviye gitti. Gel mavi. Ama maviye de verebilir. Ben turuncuda duracağım. Az önce maviye gitti ama maviye de verebilir tekrar. Bu arada kenarda olsanız da ölüyordunuz.
Nerede veriyor lan? Nerede yazıyor hani nerede verdi?
Kanka vur vur gerizekalı ya.
Kanka hayır, ileride şunlardan atıyor.
Ha.
Blokladı beni gerizekalı.
Efan nasıl öldün kanka?
Yere düştü Efe.
Zıplarken blokladı.
Yere düştü.
Ha.
Zıplarken blokladı aptal.
<laughs>
Efe sen seçmedin ya, kırk saniye geçtiğinde otomatik seçiyor.
Ha.
Ondan. Aha.
Ananı sikim buldum.
Nerede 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 nerede?
Efe seni kırdığından çıktı.
Oha o ne? <laughs> Nereye gidiyor? Ban yapıyor bu.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Ya son anda ya.
Seçtim. Bu arada arkadaşlar bakın klavyenin sesi daha az geliyor artık.
Ya yine mi bu amına koyayım?
Neden? Çünkü para var.
Efe buradayım.
Adamlık var.
Tamam.
Efe'ni gördüm.
<laughs> Benim üstümde mi?
Orası neresi?
Üstümde mi?
Evet. Yeşilde.
A F K enable.
Bıçakladı ya. Atla oraya.
Anam ya. Abi bıçaklayacaktım.
Helal.
Bıçaklayacaktım ya. Hadi sonuncu, hadi sonuncu. Bana salın da ben güzel bir oyun açayım. Sonuncu. Bana salın.
Ya dur, ben hiç gitmedim.
Burada.
Ah, alamadım, içimden geçti.
<laughs> Neyse. <laughs> Çok bağırdım dur. Kanka çok zaman geçti ya.
Hadi kırk saniye geçsin. kırk saniye geçsin, oto seçsin.
Yani.
Ya bu mu ya?
Ananı sikim çok hızlı geliyor lan.
Bir de lazer var bunda yani. Abi çok hızlılar. Normalde bu kadar hızlı değil bu.
Oğlum çok hızlı. <laughs> Çok hızlı.
Git, bu nasıl şey amına?
<laughs>
<laughs> Çok hızlı. Aa, gerizekalı ya.
O da çok hızlı.
Neyse yendik. Evet arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Siktirin gidin.
<laughs> Ohadır. Arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Bay bay.